Çiçeklerini vermediniz. 16. Bodrum Uçurtma Festivali'nin pastası kesiliyor. Sayın Kaymakamımız ve yılın annesi birlikte kesiyorlar.
Annesi 2,5 yaşındakini bıraktı gitti. O günden beri Gülsiye'ye ben bakıyorum. Gülsiye'yle her gün okula gidiyorum. Her gün onunla yatıyorum, onunla kalkıyorum yani. Sadece gençlerimiz şunu söyleyeceğim. Dünyaya getirmekle anne baba olunmuyor.
16. Bodrum Uçurtma Festivali'nde Rixos'un bizler için özel olarak hazırladığı Indigo Vokal Trio.
Sadece geceleri uykusuz kalıp başını beklemekte, emek vermekte anneliktir onun şeysi. Ben bunun için anne seçildim yani yılın annesi.
Intorno a me, e intorno a me gira.
Bunu Gülsiye almış bana.
Tamam, yüzü. Con gli amori già finiti.